Her ayrılık hüzünlüdür ama rehber matematikteki ayrılıkların hüzünlü olmadığını artık herkes biliyor. Çünkü rehber matematikte ayrılık demek kitap bitti demek. P vitamini kitabının da sonuna geldik efendim. Evet, 1-2 gün gecikti ama sebebini söyleyeyim. Uzun bir canlı yayın, ardından öğretmen hastalığı olmazsa olmaz. Yok, öğretmen hastalığı çok konuşmak değil. Faranjit diyoruz biz ona. Boğazdaki yanma hissiyatı. Şu an fena değilim ama biz bu işi bitireceğiz. 80. deneme ile 90. deneme arasını ne yapıyorsun? Çatır çatır bitiriyorsun. Bizler de eldivenlerimizi giyiyoruz. Senin için burada muhteşem 3 tane daha soruyu çözüp noktayı koyuyoruz. <clears throat> Hazır mıyız efendim? Gönder gelsin diyorum. Hoş geldin efendim. Nasılsın? İyi misin? Evet, geldik son sorularımıza. Bunları da çözdükten sonra artık sen hazırsın. Kitabı da bitirmiş oluyorsun. Haliyle yolun açık olsun. Hadi bakalım. Bu soruyu özellikle seçmemin sebebi, hocam soru zor. Hayır hayır, zor falan değil. Soru bildiğin abi kolonya dedi ya. Ya bizde kolonya olmazsa olmaz, bilmez misin? Soru kolonyalı olunca ben dedim ki bunu çözmemiz lazım. Olmaz, bunu çözmeden geçemem. Bir kolonya fabrikasında, ya bize bırakın o kolonya fabrikasını. Önder Bey üreteceği kolonyada %24 esans, %48 su, %28 alkol bulunduruyormuş. Bak biz de artık kolonyanın nasıl yapıldığını biliyoruz. Bundan sonra derslerimizde kullandığımız kolonyaları hediye olarak değil, ne yapacağız? Kendimiz üreteceğiz. %24 esans. Yüzde kaç bu su? %48 su. Efendime söyleyeyim. Esansı biz limon kullanırız. Direkt elde sıkarız limonu. Oh, mis gibi olur. Alkol bilmeyen var mı? Hocam ben seni bu videoda tanıdım ama Allah Allah neden bahsediyorsun diye arkadaşlar da olabilir tabii. Birbirine eşit olacak şekilde malzeme ayarlaması yapıyor. Tamam, yaptığı kolonyayı test aşamasında beğenmeyen Önder Bey istediği kolonyayı malzemeleri eşit miktarda kullandığında, bir dakika bir dakika kritik cümlemi, malzemeleri eşit miktarda kullandığında elde edeceğini anlıyor. Yani istediği kokuyu böyle elde ediyormuş eşit miktarda kullandığında. Yaptığı kolonyaya ürün miktarı en az olacak şekilde alkol, su, esans istediğini ekleyecek miktarda ekleme yapıyor. Önder Bey'in son aşamada eklediği ürünlerin toplam miktarı 1320. Artık durabiliriz, artık başlayabiliriz sorumuza. Şunu düşünüyorum. Ya diyorum ki benim elimde 100x kadar malzeme olsun. Diyelim ki %24'ü bunun esansa 24x'i esanstır. 48x'i sudur efendime söyleyeyim. 28x'i de alkoldür. Ha, bitti mi? Bitmedi. Şimdi diyorum ki ya arkadaş biz bunların içerisine dedik ki birbirine eşit olacak şekilde bir koku ayarlaması yapalım. Ayarlamayı nasıl yaparsın? Yukarıdan malzeme eklersin değil mi? Malzeme ne ya? Malzeme olacak o malzeme. Zaten yazım yanlışı da yapmışım zamanında. Patatos'tan bilenler bilir. Arkadaş ben buradaki değerlerden en büyük olana doğru gitmeliyim. Çünkü dışarıdan malzeme ekliyorum. İçeriden almayacağıma göre 48x'e gideceğiz arkadaş. Yani herkes 48x olursa Önder Bey istediği kokuyu elde edecek. Şimdi 24x var. Sen 48x'e ulaşmaya çalışıyorsun. Ne kadar eklemelisin? Ne kadar ekleme yapmalısın? 24x kadar daha ekleme yapacaksın. 48 eksi 24 yine 24x yaptı. Su zaten 48. Buna geç. Bununla işim olmaz. Alkole geldim sıra.
Alkol 48x'ti. Ben dedim ki bunun 28x'ini bir kullanalım. Daha doğrusu kullandık. Ne kadara daha ihtiyacımız var dediğimizde senin cevabın şu olacaktır. 20x kadar daha ekleme yapacağız. Peki eklenen toplam madde miktarına bir bakar mısın? Eklenen toplam madde miktarı kaç? 44x. Sudan eklemedik yalnız, onu bir kez daha vurgulayayım. Peki burada eklenen madde miktarını bize gram cinsinden vermiş. 1320 gram. Dedim ki ben bunları birbirine böleceğim, bu işi bitireceğim. Şimdi bir bakalım. 44x olayı doğrudur değil mi? Bir yanlışlık yapmadık orada. Doğrudur efendim. Geldim buraya toplam eklenen madde miktarını 1320'yi kaça böleceğiz? 1320 bölü 44. Kaç defa var? 3 defa var. 30, 132 çıkardım. 0 buraya, 0 buraya. Tamamdır. X eşittir kaç gram çıktı? 30 gram çıktı. Artık ne istiyorsa çözerim ben burada. Başlangıçta kullandığı esans miktarı. Esans miktarı neydi başlangıçta? 24x'ti. Artık x'i 30 bulduğuma göre 0 buraya 3 kere 4 12'nin x'i elde var 1. 2 kere 3 6. 1 de elde 720. Baktım seçeneklere. Vurdum cevabı Bursa'ya. Hey gidi hey, deneme 81 soru 6 da bitti. Bitiyor, az kaldı. Kitap bitti diyoruz arkadaş sana ya. Yalnız böyle her bitirdiğimiz kitabı şuraya yığsaydık yıl boyunca nasıl olurdu? Buraya bayağı bir yığma yapmış olurduk değil mi? Hey gidi hey be, sınava artık hazırsın be. Son artık paragraf ve matematik denemelerini de çözdüğüne göre yapacak bir şey kalmadı. Deneme 84 soru no 6'ya gidiyoruz. Bakalım sorumuz nasıl? Yukarıdaki şekilde yuvarlak bir masa etrafında Ayşe, Berk, bir dakika bunları yazmakta fayda var. Ayşe var, Berk var, Cem var, başka kim var? Derya var, bir kişi daha var, Esra var. A, B, C, D. Ne kadar da güzel tesadüf bu. Hepsinin 20'şer tane bilyesi var. O zaman hepsine ne yapıyorum? 20 tane bilyeyi veriyorum efendim. Verdim 20'şer tane bilyeyi. Şimdi bir oyun oynayacaklar. Direkt aşağıya oku. Sınavda da ne yapacaksın? Şurada bir sürü madde var. Bunu bir geç. Direkt soru benden ne istiyor? Maddelerde direkt onu kullanmaya başlayacağız. Zaten önemli olan nokta da bu. Yoksa bu kadar uzun soru var mı? Var. Zaman çalacak mı? Çalacak. Ama biz en akıllıca yöntemle kullanacağız bu zamanı seninle. Buna göre Ayşe'nin ilk kez bilye vermeden sırasının geçtiği anda Ayşe'den fazla bilyesi olan kişinin kaç bilyesi vardır? Tamam, bilyeler dağıtılacak. Bakalım nasıl dağıtılıyor, nasıl oynanıyor bu oyun. Oyun sırası gelen kişi elindeki bilyelerin onun katı ise bilyelerin yarısını kendisine alıp diğer yarısını sıradaki arkadaşına veriyor. Bir dakika. Oyun sırası gelen kişi elindeki bilyeler onun katı ise bilyelerin yarısını alıyor, arkadaşına veriyor. Tamam. Oyun sırası gelen kişinin elindeki bilyeler onun katı değilse, onun katı değil ve 3'ün katı ise 2 bölü 3'ünü sıradaki arkadaşına veriyor. Oyun sırası bilye verdiği arkadaşa geçiyor. Tamam. Oyun sırası gelen kişinin elindeki bilyeler onun katı olmadığı gibi 3'ün de katı değilse oyun sırası diğer arkadaşına geçiyor. Tamam, artık başlayabiliriz efendim.
Şimdi biz burada onun katı olan kimden başlıyoruz bu arada? Ayşe'den başlıyor, tamam. Ayşe'den başlıyoruz. Onun katı mı onun katı. O zaman ne yapacak? Onun katıysa ne yapıyordun? Onun katıysa bilyelerin yarısını kendisine alıyor. Yarısını veriyor bu arkadaş. Yapalım bakalım. Yarısını kendine aldı. Yarısını verdi. Yani 10 tane verdi. Toplamda bizim Berk'in kaç tane bilyesi olur? 20, 10 daha 30 olur. Bu arkadaşlara henüz dokunmadığımız için ben buralara aynen yazdım arkadaşım. Artık sıra kime geçti? Artık sıra Berk'te. Burada Ayşe'deydi sıra. Oyun sırası gelen kişi bilyelerin onun katı değilse onun katı. O zaman ne yapacak? Dağıtmaya devam edecek. Yarısını arkadaşına verecek. Bunun da yarısı 15 kalacak. 15'ini Cem'e verecek. Cem 20, 15 daha 35 bilyesi olacak. Bu da 20, bu da 20 olarak kaldı. Yola devam ettim. Oyun sırası gelen kişi elindeki onun katı değilse. Tamam, onun katı değil 35. Cem'e geldik. 3'ün katı mı? 3'ün katı da değil. 3'ün katı da değilse oyun sırası diğer arkadaşına geçiyor. Ha, hiçbir şey yapmıyoruz. Yani kimse kimseye bir tane bilye bile vermiyor. Tamam, öyle olsun. Bunun 10 tane var. Bunun 15 tane var. Bunda sıra gitti artık. Bu böyle. <clears throat> Çok özür dilerim. Bunda sıra daha. Oo, ses iptal. Ses iptal. Ses. Ses. Mayday. Mayday, geliyor mu sesim? Ses. Umarım geliyordur. Oo, çatal. Çataldan seslenmeler. <laughs> Çok kötü bir şey. Öğretmen hastalığı kötüdür ya. Çok konuşunca olur genelde. Şurası 20 midir? 20'dir efendim. Şimdi kime geçti sıra? Derya'ya geçti. Derya, sen ne yapacaksın abi? Sen onun katı elinde bilye olduğu için yarısını arkadaşına, kalan yarısını kendine. Arkadaşının kaç oldu artık? 30 oldu be Derya'cığım. 10, 15, şurası 35. Artık kimde sıra? Esra'da. Esra'da diyor ki yarısı bana yarısı sana. Niye? Onun katı. 15, 15'i arkadaşı olan kime verecek? Ayşe'ye verecek. Ayşe 15 tane alınca senin kaç olacak? 25. 15, 35, burası da 10 kaldı. Şimdi diyorum ki sıra Ayşe'ye geldi. Ayşe ilk kez bilye vermeden. Şimdi Ayşe sıra sende. Senin sayın ne 10'un katı ne 3'ün katı. Sen nesin? Sen öyle 25'sin. Sıra artık durdu. İlk kez bilye vermeden tam sırası geçecekken Ayşe'den fazla bilyesi olan kim var? 35. Memlekete selam olsun. Cem var. Cem'in bilye sayısı cevap Ceyhan 35'e vurdum, cevabı geçtim efendim. Gelsin sıradaki soru. Sayfa 85 sorun o 6. Ses az gelmiyordur umarım. Yani benim çıkmıyor şu an sesim ama ben onu render'da yükselteyim olmazsa biraz. Bir üniversitenin matematik bölümü başkanı. Aman yarabbi. Bu bölümde asistanlık yapmak isteyen, ben asistan olmak isterdim, adaylara 8 farklı konu ile eşit sayıda soru bulunan bir yazılı sınav uygulayacaklar. Bir dakika, 8 tane konu var. Tamamdır. Her bir konunun içerisinde de eşit sayıda soru var. Bir konuda kaç soru var? Buraya yazarız. Tamam mı? Belli ki bunlardan geliyor. Bu sınavda bıdı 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 geç. Ahmet başarılı olamayan, bu sınavda başarılı olamayan Ahmet en fazla 94 soruya doğru cevap verdiğine göre asistanlık sınavında toplam kaç soru sorulmuştur? Bakalım ne diyor soruda.
Bu sınavda en az 5 konuda başarılı olmak. Şimdi 5 konuda başarılı olmak gerekiyor. Eyvallah. Bir konuda başarılı sayılmak için o konuyla ilgili soruların en az 3/4'ünü cevaplamak gerekiyor. Bir konuda başarılı olmak istiyorsan 3/4'ü ne olması gerekiyor? Doğru olması gerekiyor. 5 konuda başarılı olacaksın. Başarılı olmak için de gerekli yeter şart konu çarpı 3/4. Tamam mıdır? Herhalde oldu. Şartlarının gerçekleşmesi gerekmektedir. Bu sınavda başarılı olamayan Ahmet en fazla 94. Ah Ahmet be, sen 5 konuda başarılı olsaydın olacaktı. Ama ucuna gelme. Hani dersiniz ya sınavlarda bir puanla kaçırdım be hocam. İşte Ahmet onu diyor. Bir puanla kaçırması için. Ne yapması lazım? 4 tane konuda başarılı olması gerekiyor. Son konuda ne olması lazım? Başarısız olması gerekiyor. Başarısız. Ama bu başarısızlığı da ucundan acık kaçırması gerekiyor. Hadi gel biz ucundan acık kaçırtalım. Bu arada her konunun içerisine kaç soru yazalım sence? Payda kaç? 4. O zaman ben diyorum ki her bir konuda 4x tane soru var efendim. Peki 4 konuda başarılı olmuş ve en fazla 94 soruya cevap verdiğine göre en fazla değeri bulmalıyım. Şimdi girmiş bu 4 tane konuya. Her 4 konuda kaç soru var hocam? 4x tane soru var. Bu 4x sorudan kaçını biz doğru cevaplamalıyız Ahmet için? Tabii ki Ahmet hepsini doğru cevaplamış olması gerekiyor. Bu 4 konunun bütün sorularını doğru cevapladı. Çünkü en fazla değerde doğru cevaba ulaşıyor Ahmet. Ahmet geliyor. Son bir sınav kalıyor. İçerisinde 4x tane soru var. Başarılı olması için 3/4'ünü cevaplaması lazım. Ama yetmiyor Ahmet yaptıklarım be. Bir soruyla kaçırdım diyorsun ya. İşte o eksi 1'i burada eklemek zorundayım. Bir soruyla kaçırıyor bizim Ahmet. Geriye kaç tane cevapladığı soru oluyormuş? 94 tane. Neden bir çıkardım anlayabildim burada. En fazla sayıda doğruya ulaştık. Biri de yapsaydı otomatikman zaten ne olacaktı? Başarılı olacaktı. Biz olmasını istemiyoruz. Yani istiyoruz da olamamış zaten. 4 kere 4 16. Ben herkesin başarılı olmasını istiyorum. Bunlar gitti. Şurası kaç? 3x. Karşıya attım, burası ne oldu? 95 oldu efendim. Burada ne yaptı? 19x yaptı. 95'e eşitse x'in değeri eşittir. Buradan kaç gelir? 5 gelir. Biz 5'i bulduk. Bu asistanlık sınavında toplam kaç soru sorulmuştur? Bir dakika. X kaç? 5. Bir tane konuda kaç tane soru var? 4x tane soru var. 4 kere 5 ne yaptı? 20. Bu nedir? Bir tane konuda sorulan soru sayısı. Peki kaç tane konu var hocam? 8 tane konu var. Biz bu de bunu 8 ile çarparız. Toplamda kaç soru olur? 160 soru olur. Bakarım seçeneklere. Vururum cevabı Adana'ya. Gönder gitsin. Son kez derim. 81'den 90'a kadar çözüyorsun efendim. P vitamini kampında. Ya şaka maka bir kitap bitti diyorum sana ya. Sen içerisinde paragrafları da bir paragraf sorularını da bitirdin değil mi? Talha hocamı da izledin. Matematikleri de beraber bitirdik. O zaman geçmiş olsun efendim. Bir sonraki kamp demeyeceğim ama yolun açık olsun. Çünkü her ayrılık hüzünlüdür ama rehber matematikteki ayrılıklar hüzünlü değil. Ya bir kampın ya bir kitabın sonuna geliriz ya da artık senin o üniversitenin kapısından girme vaktin gelir. Kendine iyi bak. Hoş kal, hoşça kal.